Numaralı mı bunlar? on altı, sekiz.
Bunları yeni yap. Ha yok abi.
Ne? Sokayım mı bunu? Sokar tabii, git.
Sokar.
Sen yabancısın. Belki sen de sütü kokusu ne var daha fazla yanaşır.
<laughs> Yok.
<laughs>
Çok
Sütüne bir yapışırsa görürsün gününü.
Evet.
Şimdi işimiz var.
Çok güzel reklam.
Ha tamam.
Şimdi başka bir şey başka bir şey.
Ne yapıyor?
Akşam yapacak bir şey. Bu güzel Ali'yi çeksin.
İşte şuralarını topla.
Niye öyle duruyorsun? Böyle durma lan. Öyle durma lan. Ha.
Resim çekmeyelim resim.
Resim çekmiyor.
Resim çekmeyelim.
Gel buna doğru.
Ali. He? Sar Ali.
Bu bu ölecek.
Öyle.
Ebemi de çek resmini, ebemi.
Çekiyor.
Sana bakarım orada, bu benim ebem derim.
Sana bakarım.
He, dedemin sesi var bizde, dedemin. Dedemin sesi var, konuşmuş da.
Ali. Arılara baksana, arılara bakar.
He, bantta gazetelere koyan da dinleyeyim.
Arılara bakar ki. Var Ali, arılara bakıyor bak.
Ya?
Nerede? Ben de arını.
Arıların
Televizyonda.
Hadi.
Gel o yana doğru.
Git daha Hasan Eşen'in yanına var bir.
Keyifte dedemin sesi var, Hasan dedemin. Var var.
Benim de
He? Var. Hacer'in de sesi var. Yusuf'un da sesi var.
Ali arı sokacak.
Ne diyorsun
Yusuf diyor ki, Yusuf diyor ki süper manyak dedim diye.
Benimki yok mu?
Hasan'a öyle diye.
Konuşsana lan.
Hı, öyle diye. Yusuf da vardı.
Niye öyle duruyorsun lan Yusuf?
Allah Allah Allah.
Gelmedi o da amca.
Ali!
Gel gel.
Ali.
Ali konuş lan konuş.
Ali.
Hadi gel gel hadi bu yana.
Güzel Ali.
Niye öyle diyorsun?
Yeter.
Sen utanma lan şunu.
Tanıyor da.
Arılarını hep çektim.
Ne?
He?
He?
Ben abi çok
Arılarını hep çektim.
Dayımı da çek.
Bak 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 önüne kalkmıyorum lan.
Arıcı dayımı. Hı?
Maske.
Hı?
Ne?
Arının
Hı? He, arılar arı sokmaz ya.
Arıları çekemez ki arıları.
Bak arı.
Arılarında da hiç iş kalmadı.
Arı bırakamıyor.